Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda e, birlikteyiz. Daha önce bir pazaramada zararını savun satışla alakalı bir video çekmiştim. Ee, yani izlenmesi bayağı bir oldu. Ee, pazar yerlerinin sıkıntıları var. Ee, onlardan bir tanesi sadece pazaramaya ait değil. Ee, Trendyol'da da aynı bir durum var. Şimdi ben zeytin zeytinyağı üreticisiyim. Şimdi e, ham bir zeytinin bana bir minimum maliyeti yüz lira. E, ben bu zeytini işliyorum, e, hazırlıyorum e, vesaire. Web sitemde ben bunu, e, tabi bunun tuzu, limonu vesaire, suyu, usu her şeyi var, emeği var. E, üç yüz liradan satışa koyuyorum. Ve toplu alımlarda işte üç kiloda, beş kiloda vesaire bir indirimim var. İşte ar-, e, arkadaşlara da bir yüzde on, yüzde beş, e, yüzde ondu, yüzde beşe düşürdüm. Bir indirimim var. Tabii, e, sepet tutarı da beş yüz liranın üstüne geçerse kargo bedava muhabbeti vardı. Onu da şu an, e, yeni sezon için bin liraya çektim. E, bakıyorum ki artık siparişlerim hepsi bin liranın üstüne geliyor vesaire. bin liraya çektim. Şimdi Trendyol'da tabii, e, ama iki yüz elli dört liradan şu an, e, satışı gerçekleşiyor. Yeşil zeytinin. Ben tabii oraya da üç yüz lira girdim. Web sitemde, kendi web sitemde üç yüz liraya, oraya da üç yüz lira girdim. Doğal olarak yeni bir daha satıcıyım. Platformu yeni öğreniyorum. Pazar yerlerinde yeniyim. Daha yeni yeni tecrübe ediyorum. On-, onuncu, on ikinci siparişim vesaire. Şimdi iki yüz elli dört liraya, e, vatandaş yeşil zeytin almış. Afiyet olsun. Hiç ona karşı, müşteriye karşı bir problemim yok. E, Trendyol kırk lira bu komisyon kesmiş. yüzde on altı gibisinden bir oranı var. Tamam. on lira platform hizmet bedeli kesmiş. Tamam. yetmiş beş lirası kargo. Tamam. Ee, bana kalan tutar ne? yüz yirmi sekiz lira. Ne demiştim az önce? Ham zeytinin bana gelişi, e, zaten yüz lira. Yani ben bunu yani işlememini de kattığın zaman zaten bir de hani, e, şöyle paketlerken pet şişeye koyuyorum misal. E, oradan zaten bir on beş lira giderim var. E, kolye koyuyorum. Kolyeyi de arkamda gördüğünüz gibi, e, düzgün kolilere koyuyorum. on beş lira da orada giderim var. Etti otuz lira. Yani yüz lira bana maliyetim yüz otuz lira oldu. E, yirmi lira da diğer işliklere koy yüz elli lira. Yani yüz elli lirayı ben üç yüze sat-, satmam lazım ki işim gücümü çevireyim. Yani ha, ne, ne yapıyorum? Kendi web sitemde üç kilo alana elli lira, beş kilo alana yüz lira indirim yaparak kargosu da bana ait olarak müşteriye gönderdiğim zaman bana atıyorum bu üç yüz lirada, hani şu anki geçen sene için konuşuyorum. Bana gelişi iki yüz kırk liraya geliyordu mesela. iki yüz kırk liraya satıyordum. Ee, kapıma müşteri geldiği zaman <clears throat> burada, e, sağdan soldan eşten dosttan iki yüz liradan satıyorum misal. Yani onu da pet şeyi getir abla, ben sana onun içine koyayım, suyunu da koyayım. Ee, gö-, gö-, sana vereyim, afiyetle ye tarzında. Ee, şimdi buna isyan <laughs> ediyorum yani. yüz yirmi sekiz lira yani. Zarardayım. Yine bir zarardayım. Şimdi tabii ne yaptım?
Ee, bir tane kendime tablo çıkarttım. Ee, yani zeytinyağı satışı daha gelmedi. Zeytinyağda nasıl vurgun yiyeceğim bilmiyorum. Ee, ama şu an zeytin ve turşuda ve sabunda siparişler geldi. Gönderdik. Müşterilerimize afiyet olsun. Ee, şimdi de kendime bir maliyet. Ee, yani zeytini ben şu an kendim e, yapmasam, satsam direkt yüz lira karım var mesela. Tamam mı? Ham bir şekilde satsam yüz lira karım var. Diğer işçilikleri, e, işte petleri, e, tuzlu suyuna koymaktır, salamuraya koymaktır, emektir vesaire onları dahil etmiyorum. Direkt yüz lira giriş. Yani zeytin bana şeysi yüz lira. Ben kendi web sitemde üç yüz liraya satıyorum. Yani bunun elli lira maliyeti var. üç yüz lira. üç yüz lira. Ee, tabii Trendyol platformuna da altı yüz lira koydum. Fiyatı altı yüz lira çektim. yüz liralık şeyi altı yüz lira koymak mecburiyetinde kaldım. Şimdi niye altı yüz lira? altı yüz liradan sonra bana şimdi indirim indirim yapacak. Avantajlı indirim diyecek. Bunlar hep yani, e, yani zaten üç yüz liraya koyduğum şeyi avantaja sokuyorsun. iki yüz elli dört liraya düşüyor. Yani yine zarardayım. Yani elli lira daha üstüne koysan yüz yetmiş sekiz lira, üç yüz lira hiç de dokunmasam, üç yüz lira hiç dokunmasam, yani üç yüz lira direkt satış olsa yüz yetmiş sekiz lira, yani yüz elli dedik, yirmi sekiz lira bu sefer karım var. Hani, e, iki yüz elli dört lira dedik ya, kırk altı lira oradan gelse, kırk altı üstüne koysan yirmi beş lira karım olacak yani. yirmi beş lira da yani çok kötü. Şimdi altı yüz liraya koyduk. Tabi avantajlı üründür, indirimli üründür, flash üründür vesaire. İşte şey Trendyol Plus, bak Trendyol Plus müşterisi. Ya Trendyol, şimdi burada en büyük sıkıntı tamam, kargoyu bana kitleme. Kargoyu bana kitleme kardeşim, tamam mı? Kargoyu vatandaşa kitle. Yani, yani koy beş yüz lira. Yani ben mesela kendim mağazamı seçeyim. Benim benden sipariş veriyorsan minimum beş yüz lira kardeşim. Ya da bin lira. Yani, yani küçük bir oyuncak oyuncak bir şey satmıyorum ki ben yani. Böyle küçük bir zarftır, şeydir, küçük bir paket yani. Bir desi yani. Beş desi zeytinyağı hani. beş kilo, bir kilo yani. Ki M N G'de bir de, e, bir kilo zeytin üç desi giriyor. Yani Aras bir desi giriyor. Arada fark var. beş, beş altı lirada, yedi lirada, sekiz lirada olsa fark var. Şimdi altı yüz lirayı en aşağı ben, e, hesapladım. E, üç yüz seksen yedi liraya indirmem lazım. Yapay zeka ChatGPT'ye sordum. Dedim Trendyol yüzde on altı komisyon kesiyor. Platform hizmet bedeli var. Herhalde yüzde beş gibisinden bir oranı var. Ya da on lira, yirmi lira, otuz lira değişiyor bilmiyorum. Onu tam bir çözemedim. İşte kargosu yetmiş beş lira dedim. Ee, yüz lira mal ettim. on beş liraya pet şişe, on beş lira kolye verdim. Emeğimi hiç şey yapmıyorum. En az kaçtan satmam lazım? üç yüz seksen yediden satmam lazım. Yani ben dört yüz liranın altına bu, e, satış fiyatını düşürmemem lazım. altı yüz girdik. Ama işte avantajlı üründür, oydur, Trendyol Plus müşterisidir falan filan derken bunu dört yüz liralara zaten indirecek. üç yüz seksen yedinin altına inersem bu benim için zarar arkadaş. Yani burası kurtlar sofrası demiştim önceki videomda. Harbiden öyle. Bunlar e, kurtlar sofrası. E, yani benden çok Trendyol kazanıyor. Benden çok kazanıyor. Zaten bak aldın sen kırk lira komisyon aldın. Ben yüz yirmi sekiz lira zarardayım zaten. kırk lira benden komisyondan kazancım var. Hani kazancım var benden. Hani benim yüz yirmi sekiz lira. yüz lira zaten kendi içimde gider. Hani sen kırk, kırk lira böyle kesip de e, bir milyon sipariş geldiği zaman kırk milyon kazanıyorsun. Yani kırk milyonun içerisinde yani dört milyon, on milyon, yirmi milyon masrafın olsun, giderin olsun. Yani sana yirmi milyon kalıyor. Valla iş zor. Hani adamlar ticareti ele geçirmişler. Bugün vatandaş hani Trendyol'u boykot ediyorum diyor. Etmek lazım. Ee, ama adamlar ticareti ele geçirmişler. Her şey bunların üstünden yürüyor. Yani Trendyol'dan alışveriş yapmıyorsan, Trendyol'dan alışveriş yapmıyorsan, e, internetten alışveriş yapmıyorsun gibi bir algı var. Yani vatandaş gelse benim web siteme, benim web siteme gelse web sitemden alışveriş yapsa, yani emin ol hani e, aradaki para yani kendi gene uyguna yesin. Gene uyguna yesin. Ama aradaki parayı Trendyol yemeyecek yani. Çiftçi yiyecek. Yatırımcı yiyecek yani. Ben buraya yatırım yapmışım. Tüccara malımızı ucuza kaptırmayalım. Kendimiz değerlendirelim, işle, işleyelim, büyüyebilirsek vatana millete hizmet olalım diyelim. Allah Trendyol ne kadar komisyon alıyor ve pazarı ele geçirmişler. Yani umarım P T T A V M, Pazarama, işte İdefix, hepsi burada, N on bir yani bunlarda da satışlar geldiği zaman bir karşılaştırma bir yapmak isterim. Ama e, genel olarak hepsinde durum vahim. Yani bu şekilde bir ara şey muhabbeti vardı. E, restorancılar şey diyordu yani ben Yemek Sepeti'nin elemanı gibiyim. Hani biz de bunların elemanı gibi olacağız. Vaziyet onu gösteriyor. Allah'tan kendi web sitemiz var. Oradan da müşterimizler geliyor. Umarım bu pazar yerlerine gönderdiğimiz kargoların dönüşleri, e, kargoların içerisine kartvizit koyuyorum. O dönüşler web sitemize doğru gelir. Tabii ben şunu da yapmak istiyorum. Atıyorum benim kendi web sitemde bu üç yüz lira. Tamam mı? Kendi web sitemde üç yüz lira. Trendyol'da üç yüz liranın altına inmemesi lazım. Yani birinci şartım bu. Yani adama ben kartvizit gönderiyorum ama kartvizite bakacak.
Siteye girecek. Ya ben dört yüz liraya aldım, üç yüz seksen yedi liraya aldım, üç yüz yirmi liraya, hadi üç yüz yirmi liraya aldım, üç yüz otuz liraya, üç yüz elli liraya aldığım ürün. Yani üç yüz liranın üstünde aldığım ürün adamın web sitesinde üç yüz lira, e, üç kiloda indirim var, beş kiloda indirim var vesaire. Yani bunu sağlayabilmem lazım. Yani vatandaş cebini düşünüyorsa, e, tabii birkaç siparişten sonra Trendyol'a gönderdiğinden, başka pazar yerlerinden sipariş, e, geçip de benden ürünü düzgün alıp da ürünü be-, memnun kaldığında da web sitesine, web sitesine de girip de bir baktığında da umarım web sitesine döner. Yani böyle bir satış politikası izlemem lazım. Kendi web sitemin üstün, yani web sitemdeki fiyatın üstünde olması lazım. Web sitemin altındaki fiyatına düşmemesi lazım. Bunu sağlayabilirsem bunların kurtlar sofrasında kalabilirim. Yoksa yani bu hesapların hepsini kapatmamız lazım. Ee, bu video belki kimilerini kızdırabilir. İşte adam Trendyol'u kurmuş falan. Arkadaşlar ben bilgisayar mühendisiyim. Ben bilgisayar mühendisiyim. Ee, öyle yapmış, böyle yapmış. O kadar kişi, e, hizmet veriyor vesaire satıcı. Tamam, doğru, çok güzel. Hani ama, e, tek bir sıkıntı kargoyu bize kitlemesi. Alsın, kırk lira komisyonu alsın. Ama kargoyu bana kitlemesi çok kötü. Yani o bir kilo beş kilo olsa kargo koymayacak. Yani ne olacak beş kilonun, e, şeyi? Kargo fiyatı iki yüz lira olacak. Kilo başına kırk lira olacak. Ama bu şekilde bir kilo başına yetmiş beş lira kargo çıkıyor. Yani kırk liradan yetmiş beş, otuz beş lira, e, benim karım olacak. beş çarpı otuz beş atıyorum. Benim cebime girse, yani yüz seksen iki yüz lira benim cebime girse o zaman memnunum. Sıkıntı yok. Ama bu şekilde çok yanlış. Yani şimdi müşteri de tabii, e, yani bir kiloyu alıp da denemeden, bakmadan etmeden beş kiloyu da almaz. Haklı. Yani adam sen şimdi beş kilo zeytinyağı alıp da, e, atıyorum bin, bin lira, bin beş yüz lira paranı, e, çarçur edesin ki belki kötü gelecek vesaire. E, katılırım. Onda da ilk başta yüz elli liraya, yetmiş beş liraya kargo ücretini, e, karşılayacak. Yani o yetmiş beşi karşılayacak, deneyecek. E, o zaman gidecek, daha fazla sipariş verecek. Yani bunu duymaları lazım. üç yüz lira bir şeyleri var ama yani bak iki yüz elli dört lira. Yani Trendyol Plus müşterisi midir artık bilmiyorum. Muhakkak öyle bir şey. Evet. Öyle bir şey muhakkak ki kargo ücreti kesiliyor. Siz de bu şekilde, e, satış yapanlardansanız arkadaşlar bu konu ve benzer konularla alakalı yorumlarınızı okumak isterim. Paylaşırsanız memnun olurum. Teşekkür ederim.